Cesur oğlum gel. Gel Cesur.
Ayaz'ı da getireyim arkadaşlar.
Ayaz oğlum.
Gel oğlum gel gel gel.
Fırtına. Gel aslan. Ayaz oğlum. Ayaz biraz zayıf arkadaşlar. Diğer kardeşi Fırtına Ayaz'a yemek yedirmiyordu. Onların yerlerini ayırdık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Araba gidiyor.
Araba geliyor arkadaşlar. Köpeği çekelim.
Ayaz Allah kahretsin. Ayağı dolanıyor arkadaşlar. Gel oğlum.
Bu da bizim Cesur'umuz. Bunu da çok seviyoruz arkadaşlar.
Ayaz'ı getireyim arkadaşlar.
Bu da Ayaz işte.
Ayaz.
Şurada da Fırtına var. Fırtına oğlum. Cesur beni sürüklüyor arkadaşlar. Dur. Cesur gel.
Evet, Ayaz da geldi arkadaşlar.
Ayaz oğlum.
Oğlum.
Cesur beni sürüklüyor arkadaşlar. Cesur'u zor gezdiriyorum.
Gel Ayaz. Ayaz gel oğlum. Ayaz gel. Gel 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 gel.
Gel yukarıya gidelim Kutay.
Ayaz gel.
Aha köpekler havlamaya başladı arkadaşlar. Cesur'u zor tutacağım diye düşünüyorum. Cesur da bir hafif hareketlendi ama Cesur havlamadı.
Gel Ayaz. Gel onları geçer.
Cesur sakin köpek arkadaşlar. Kavgacı köpek değil.
Ayaz da geliyor.
Ayaz oğlum. Oğlum video çekiyorum onu değil mi?